Kişisel güç. Öğrenci, kişisel güç nedir? Akif Manaf. Kişisel güç, insan bünyesindeki fiziksel, zihinsel, zekasal, duygusal ve ruhsal güçlerin toplamıdır. Bireyin kişisel eylemleri ve başarısı sahip olduğu kişisel güce bağlıdır. Burada uyguladığımız teknikler kişisel gücün artmasını sağlar. Kişisel güç, insandaki farkındalık ve sevgiyle ilgilidir. İnsan kendisinin ne kadar farkındaysa ve kendisini ne kadar severse o kadar kişisel güce sahip olur. Kişisel gücün temelinde bireyin kendisini tanıması ve sevmesi yatar. Kendini başkalarıyla kıyaslamak bir alışkanlıktır. Birey kendini başkalarıyla kıyaslayarak bazen güçlü hissetse de çoğu zaman güçsüz hisseder. İşte seni güçsüz kılan şey bu kıyaslama alışkanlığıdır. Kendini başkalarıyla kıyaslamak yerine kendinin güçlü yanlarını keşfet. İnsan güçlü yanlarını keşfedip onları kullanarak gitgide daha güçlü olabilir ve kişisel gücüne güç katabilir. Yoğunlaşma gücü kişisel gücün bir bileşenidir. Birey tek bir şeye odaklanarak ve konsantrasyon gücünü kullanarak kişisel gücünü artırabilir ve başarılı olabilir. Bilinçaltı gücü. Kişisel gücün diğer bir bileşeni de bilinçaltının gücüdür. Bilinçaltı zihin neredeyse sınırsız potansiyele sahiptir. Bu sınırsız potansiyeli bilinçli bir şekilde kullanmak senin elindedir. Bilinçaltının gücünü farkındalıkla kişisel güce katabilir ve daha da güçlü olabilirsin. İrade gücü kişisel gücün diğer bir bileşenidir. İrade gücü bireyin kararlı olmasını sağlar. İrade gücü sayesinde tekamül yolunda pes etmeden ilerleyebilirsin. Diğer taraftan tekamül yolunda yaşadığın deneyimler seni daha kararlı ve güçlü yapar. Her insanın güçsüz tarafları vardır ve onlar dezavantaj olarak görülebilir. Fakat tekamül yolunda farkındalığını geliştirerek güçsüzlüğün gücünü kullanabilirsin. Yani güçsüzlüğü güce çevirebilirsin. Örneğin iyi bir konuşmacı değilsen iyi bir dinleyici ol. İnsanları pür dikkat dinle. Bu dikkatli dinleme seni güçlü yapacak. Sonra dinlemekten kazandığın gücü konuşmada kullanmaya başla. Bir gün iyi bir konuşmacı olacaksın. Böylelikle konuşma güçsüzlüğünü kullanarak daha da güçlü olabilirsin. Tekamül yolunda birey kişisel gücünü artırabilir ve daha etkili bir şekilde kullanabilir. Kişisel gücün kazanılması, dışsal ilişkilerin daha verimli bir şekilde yönetilmesinde, kişisel projelerin gerçekleştirilmesinde ve başarıya ulaşılmasında çok önemlidir.
Kişisel gücü kullanma becerisi tekamül yolunda gelişmeye başlar. O zaman bireyin motivasyonu artar, performansı yükselir ve yaratıcılığı zenginleşir. Oysa dünyevi ve bencil amaçlar için kullanılan kişisel güç bireyi tüketip bitirir. Dünyevi düzeyde insan kişisel gücünü başkalarını etkilemek ve bencil isteklerini gerçekleştirmek için kullanır. Bu tür çabalar kişisel gücün tükenmesine neden olmaktadır. Kişisel gücü elde etme biçimleri ve kullanma tarzları insanın hayatını doğrudan etkiler. Kişisel gücün pozitif yönde kullanılması enerjinin artmasına, negatif yönde kullanılması ise enerjinin azalmasına neden olur. Birincisinde birey ilerler, ikincisinde ise geriler. İlerleme kişinin etkinliğini artırır ve amaçlarına ulaşmasını sağlar. Dünyevi düzeyde kişisel güç egonun etkisi altındadır ve ego egemen olmak istemektedir. Aslında insanın egemen olma gibi bir ihtiyacı yoktur. Fakat azmış ego egemen olma ihtiyacı duyar ve bu ihtiyacı karşılamak için gitgide daha da güçlü olmak ister. Tekamül yolunda bu tekniklerin düzenli uygulanması ve bilinçli çabaların gösterilmesi sayesinde kişisel güç muazzam bir şekilde geliştirilebilir. Kişisel gücü elde etme ve kullanma biçimleri iç ve dış dünyayla ilişkileri yansıtmaktadır. Kişisel gücün tekamül yolunda kullanılması tüm becerilerin bilinçli olarak gelişmesine neden olmaktadır. Modern toplumda kişisel güç, çevresel ve sosyal etkileşim ağlarının içinde hareket eder. Birey kişisel gücünü toplumsal etkileşim ağlarının üzerinden kullanır. Sosyal etkileşimlerde birey kişisel gücünü diğerlerini etkilemek ve istediklerine ulaşmak için kullanır. Toplumsal etkileşim tek yönlü ve çift yönlü olabilir. Çift yönlü etkileşimlerde her iki taraf da diğer tarafı etkilemeye çalışır ve güç çatışması yaşanır. Kişisel güç pozitif veya negatif yönde kullanılabilir. Fakat gücün olumlu veya olumsuz olarak algılanması kişinin çıkarlarına dayanmaktadır. Eğer kişi herhangi bir yarar sağlarsa gücü olumlu olarak değerlendirecek, fakat zarar görürse gücü olumsuz olarak nitelendirecektir. Her iki taraf da kazançlı çıkarsa kişisel gücün olumlu olarak kullanıldığı düşünülür. Fakat bir taraf kaybederse artık gücün olumsuz olarak kullanıldığı görülür. Bu arada eğer kişisel güç pozitif yönde kullanılır fakat kişi bir kazanç sağlamazsa o zaman gücü olumsuz olarak görür.
Yani bencillik yüzünden kişi gerçekleri göremiyor, sadece çıkarlarını düşünüyordur. Bu da en büyük yanılgıdır. Kişinin yargısı gerçeği değil, bencil çıkarlarına dayanır. O zaman kişisel güç bireyi gitgide daha da mutsuz edecektir. Kişisel gücü etkili bir şekilde kullanmak için onun farkında olmak gerekir. Bazıları kişisel gücü kaba kuvvet olarak kullanır, bazıları ise kişisel gücü ortaya koymaktan kaçınır. Aslında her iki durumda gücün bir nevi suistimalidir. Kişisel güç yerinde ve zamanında doğru şekilde kullanılırsa etkili ilişkiler kurulabilir ve etkili eylemler ortaya çıkabilir. Diğer insanları etkileme yeteneği kişisel gücü kullanma biçimlerine dayanır. Kişisel güç ödüllendirme veya cezalandırma için kullanılabilir. Ödül ve ceza bir insanı etkileme araçlarıdır. Ödül kişisel gücü canlandırır, ceza ise yatıştırır. Kişisel güç ilişki kurmak, zorlamak, baskı altında tutmak, köleleştirmek veya özgürleştirmek için de kullanılabilir. Bu açıdan kişisel güç büyük bir köleleştirici veya özgürleştirici araç olabilir. Kişisel güç doğru şekilde kullanılırsa kişi herhangi bir alanda otorite veya uzman olabilir. Diğer taraftan uzmanlık kişisel gücün artmasına neden olur. İnsanoğlu doğuştan gelen belirli bir kişisel güce sahiptir. Daha sonra hayatın akışına göre insan daha fazla kişisel güç kazanabilir veya sahip olduğunu tüketebilir. Orijinal yoga sistemi daha fazla kişisel gücün kazanılmasının en etkili yoludur. Cesaret, kararlılık, bilgelik, dürüstlük, tevazu, çalışkanlık, ileri görüşlülük ve teslimiyet gibi özellikler kişisel gücün artmasına neden olmaktadır. Kişisel güç, bireyin toplumdaki yaşamını verimli bir biçimde sürdürmesi ve varoluşsal amacın gerçekleşmesi açısından çok önemlidir. Kişisel güç, insanoğlunun sahip olduğu gerçek bir kuvvet ve armağandır. Maalesef insanlar bu gücü sürekli suistimal ederler ve sonuç olarak çöküşe uğrarlar. İnsanoğlu sahip olduğu kişisel gücü unutunca ve bu konuda farkındalığını geliştiremeyince miskin bir hayat sürer. Birey, dünyevi insanların fikir ve tavsiyelerini dikkate alınca kişisel gücünü teslim eder ve uyuşuk bir hale gelir. Cahil insanlara teslim ettiğin kişisel gücünü yeniden ele geçirmek için birincisi, bu paha biçilmez yöntem bilimi kullan. İkincisi, yaşadığın hayatın senin hayatın olduğunu hatırla.
Cahil insanların ürettiği fikirler, onların hayatından doğan fikirlerdir ve senin hayatına uymazlar. Eğer onları kendi hayatına uydurmaya çalışırsan, çelişkiler, çatışmalar ve sorunlar ortaya çıkar. Onlarla baş edemezsin. Eğer onlarla baş etmeye çalışırsan, başın gider. Cahil insanların ne düşündüğü önemli değil. Senin ne düşündüğün de önemli değil. Tek önemli olan mutlak olanın ne düşündüğüdür. Sen mutlak olanın düşüncelerine göre hareket edince kişisel gücün mutlak düzeye ulaşacaktır. Kişisel gücü mutlak düzeyde kullanarak tüm canlı varlıkları mutlu etme gücüne sahip olacaksın. Ne onların düşüncelerini kontrol etmeye ne de onları etkilemeye çalış. Bu zaman kaybı olacaktır. Sadece sahip olduğun gerçek bilgeliği ve koşulsuz sevgiyi onlarla paylaş. Memnun olacaklar. Senelerce dünyevi yollarla memnun etmeye çalıştığın insanları gözden geçir. Bir kısmı artık hayatında değil, kalan kısmı da memnun değil. Hayatında olan insanların onayını kazanmaya çalışma ve bu şekilde kişisel gücünü onlara teslim etme. Güçsüz kalacaksın. Kişisel gücünden vazgeçme, onu geri al. Kendinle ilgili dünyasal değil, varoluşsal bir görüşe sahip olmalısın. Tekamül yolunda kişisel gücün istediğin her şeyi yapmana yardım eder. Yeter ki sen bencil isteklere sahip olma. Kişisel gücünü olmadığın şey olmak için boşuna harcama, olduğun şey olmak için kullan. Kişisel gücün sana dünyevi toplumun yapılması gerekenler dediği şeyleri yapman için verilmemiştir. Eğer cahil insanların dayattıklarını yaparsan, hayatında yapabileceğin en kötü şeyi yapmış olursun ve asla doyuma ulaşamazsın. Kişisel gücün sana varoluşsal gerçeği anlaman ve bu gerçeğe göre hareket etmen için verilmiştir. Eğer kişisel gücünü varoluşsal gerçekte uyum içinde olmak için kullanırsan, hayatını doyasıya yaşamaya başlarsın ve asla tatminsiz olmazsın. Tekamül yolunda kullanılan kişisel güç, bireyin kendisinin ve çevresindekilerin yaşamlarında bütünlüğe ve mutluluğa neden olur. Bireyin kişisel gücü diğer insanları besler ve onların da daha güçlü olmalarını sağlar. Kişisel güç bireyi içten destekler ve birey bu gücü başkalarıyla paylaşmaya başlayınca dışarı taşmaya başlar. Başkaları senin ne kadar güçlü olduğunu gördüklerinde onlar da içlerindeki gücün farkına varmaya başlarlar.